Focus fix. Evet. Kraft inequality'ye inandık. Kenara aldım onu. Şimdi daha beteri var.
Bir ne işe yaradığını öğrenseydik ya. Ya da ne işe yarayacağını.
Ya vallahi yarayacak.
<laughs> İyi, tamam.
Yarayacak güzel kardeşim, daha değil. Bak güzel bir şey. Bir ediyor her tarafı doluysa. Kullanmadım olsa birden küçük bu. Yani adam tezine yazmış.
İyi, tamam.
Bir şey yaramış ki yazmış ya. Allah Allah. Adam yalan mı söyleyecek sana? Şimdi bu bizi daha çok üzecek. Bu kolaydı. Gibbs inequality şöyle. Diyor ki bunlar şeylerim olsun. Source'tan çıkan eventlerim. AI diyorum onlara. Diyor ki adam toplam i üzerinden, dur bakayım. Bunu geçen şeyde derste açıklamıştık. Bu ortalama information'dı.
Evet.
Her bir şey gerçekleştiğinde ortalama almış oluyordum. Çünkü bir tane olasılığı PAI olan şeyi gerçekleşti. Kaç bitlik şey öneriyorum. O log 2 tabanına göre 1 bölü PAI'di. Onu her birinin olasılığıyla çarpıp topladığımda da her bir sembol source bana yumurtladığında ha öğrendim dediğim bilgi ortalaması bu. Dur. Diyor ki bu küçük eşittir. Şimdi esas buna diyeceksin bu ne işe yarayacak diye. Diyor ki toplam i üzerinden gene PAI gene log 2 tabanına göre 1 bölü P prime AI.
Prime ne demek?
Başka bir dağılım. Yani şu PAI bir olasılık dağılımı ya.
E.
Yani o şu şartlara uyuyor. Her bir PAI küçük eşit 1, büyük eşit 0'dır.
Tamam.
Ayrıca toplam i üzerinden PAI'lerin hepsini topladığında 1 eder.
Tamam.
Tamam. Bu normal PAI. P prime AI diyor. Ya tam da değil diyor. Bir probability olmak zorunda değil. Daha az restrictive şartlarım var diyor bu inequality'nin tutması için. Diyor ki her biri gene P prime AI'nin, yani aslında PAI şu demek. Yani elinde A1, A2, A3, A4, A5 gibi 5 tane olası şey var. Sembol var. Senin source'unu yumurtlayabildiği her biri bir event. Tamam mı? Bunların her birine PAI dediğin birer olasılık atıyorsun demek ve toplamları 1 edecek. Yani mesela 0.1, 0.3, 0.2, 0.2,
8 etti.
buna da 0.2 kaldı. Tamam, ne yapayım? Bu da böyleymiş. <laughs> Ya 3 tane aynı olunca çok hoşuma gitmedi ama bunun da bir olasılığı var. Diyor ki ya bu böyle bir şey. P prime A'yı başka bir dağılım. Ama bu kadar restricted değil, şu kadar restricted. Gene diyor her biri P prime AI'ler de bunlar da 0 ile 1 arasında. Yani buraya 5 falan yazamıyorsun gene.
Tamam.
Ama diyor şu toplam var ya, P prime AI'lerin toplamı tam 1 etmese de olur diyor.
Tamam, şimdi üstteki denklemin tabii ki böyle olacak yani.
Tabii ki mi?
P'den küçükse
Yani bu log 2 tabanına göre 1 bölü ilişkisinin gerçekten bunu daha büyük yapacağına sen hemen inandın mı? Şimdi bunu ispatlayana kadar göbeğimiz çatlayacak çünkü. Sen hemen gördüysen nereden gördün ben de merak ediyorum. Çarpım değil o. 1 bölü
ay 1 bölü diyorsun. Küçük olacak zaten.
log 2 tabanına göre P prime AI. Ve burası daha büyük oluyor. Bu sayıların tek özelliği başka bir dağılım olması ve toplamlarının birden küçük eşit olması. Ve burasını ne yaparsan yap bundan küçük yapamayacaksın diyor. Bence enteresan hala.
Hmm.
<laughs> Yani ben ona hemen inanamıyorum. Çünkü buraya yeterince küçük sayılar verirsem log 1 bölü bayağı büyüyebilir. Ha büyür evet yani. Tabii log 1 bölü küçük sayılar verdiğinde büyür. Ama hani ne yapsan bunun altına inemezsin. Bu tabii biraz ispata doğru giriyoruz. Onu öyle düşünmeye başlayınca. Yani mesela bunu şöyle seçebiliyorum. 0.1, 0.2, 0, 0, 0. Yapabilirim. Mi? Yapabiliyor muyum ben?
1 bölü 0 yapmış oluyorsun o zaman.
Ya o in the limiting case tabii sonsuz oluyor. Gene aşıyor yani, sorun yok.
Ha, evet.
Oluyor yani. Hele ya bir tanesi sıfırsa kesin sağladığını biliyoruz mesela. One case proven. <laughs> Elde var bir. Şimdi bunu nasıl ispatlayacağız? Birinci hikaye şu. Burada tahtayı kimsenin kullanması öngörülmemiş. Önünde rahat gezeceğin yer yok. Diyor ki önce diyor şunu diyor gözlemleyiniz ki dur. Diyor ki lnx diyor, lnx dediğim fonksiyon, bak bu purely mathematical bir şey söyleyecek şimdi. Küçük eşittir diyor x eksi 1.
Neden? General yani. Buna nasıl inanacağız?
Ln x'in grafiğini çizersen inanırım.
Aslında şey de aynen onu yapmış. Diyor ki ya aslında bunu anlamak o kadar zor değil. Şimdi ln x'in türevi nedir?
Vallahi hatırlamıyorum.
Vallahi hatırlamıyorum. Ln x'in türevi 1 bölü x.
Ha,
Tamam mı?
tamam.
Bu da x büyüdükçe, yani x'in pozitif değerleri için bakıyoruz tabii. Yani ln x zaten negatif değerler için kompleks analize girmediğin sürece yani bizim için burada x büyük 0.
Tamam.
1 bölü x küçülen bir şey. Yani eğimi, teğetin eğimi giderek düşüyor. Yani böyle geliyor. İkinci türevi d kare dx kare ln x eksi 1 bölü x kare. Ki bu her zaman sıfırdan küçük. Eğimi hep azalarak. Yani bu şöyle bir şekil demek bu.
Tamam.
Ln x. Ki gerçekten böyle. Şimdi işin enteresanı şu. X eşittir 1'de x yerine 1 koyarsan ln 1 sıfırdır. X eksi 1 de sıfırdır. İkisi kesişiyor zaten.
Ha, sıfırda mı kesişiyor?
X eşittir 1'de kesişiyorlar.
Ha, birde kesişiyor.
Değer olarak da sıfırda kesişiyorlar. Ha, şimdi yani şu ne demek? Ln x şöyle bir şey. Negatif sayılardan geliyor. Şurası, burası x, burası y, şu ln x. Burası x eşittir 1. Burada da x eksi 1 de şöyle 45 dereceyle gelen bir şey. Yani bir tanesinin şurada böyle eğik olduğunu ispatladım. İkinci türevi hep negatif olduğu için. Zaten böyle. Zaten buradan da görünüyor. Birinci türevi hep pozitif ama hep azalıyor x büyüdükçe. Ben bunu çiziyorum. Öbürü düz ve bu noktada değiyorlarsa doğru olan hep üsttedir abi. Bu aşağı doğru eğik çünkü. Tamam mı? Şeyde de zaten aynen birebir bunu gösteriyor şekil olarak. Aha. Dolayısıyla şu doğru. Okay mi?
Tamam.
Şimdi bu ne işe yarayacak?
Evet yani.
Ya dur, birkaç dereden su gelecek şimdi. Bu işler kolaydır diyen olmadı. İşin başında demiştim en komplike şey ln x olacak. Aha.
Şimdi onu bildiğimize göre biz tabii iki tabanına göre logaritmalarımız uçuşuyor ya ortada. Log 2 tabanına göre. Bunu ona çevirmek istersek nasıl olur?
Nasıl olur?
Şey diyor ki eğer bu böyleyse diyor şöyle diyebiliriz diyor. Log 2 tabanına göre x küçük eşittir diyor. X eksi 1
Çarpı.
çarpı log 2 tabanına göre e
Tamam.
dir diyor. Yedik mi?
Yedik.
Muhtemelen yedik.
Yani log 2 x bölü log 2 e.
Log e bölü log 2, log x bölü log 2, log 2'ler götürür. Log e zaten 1'dir. Log 2 tabanına göre e de pozitif bir şeydir. Olmasaydı ayvayı yemiştik. Ters dönerdi o zaman eşitsizlik. Şunun pozitif olması önemli yani.
Anladım.
Log 2 tabanına göre 2 gelseydi mesela o zaman 1'di. Ha yok, her durumda pozitif mi? 1'den küçük bir şey olursa mı? Yani 2'den küçük olursa kötüydü o. Tabii negatif, 2'nin negatif bir kuvveti oluyor. Kötüydü. Eksi çıkardı ama e'nin 2.71828 onu biliyoruz. It's okay. We are fine. Dolayısıyla şu işimize gelen şey. Şimdi ne yapacağım? Ne yapıyordu burada? Şimdi sağ taraftaki neyi göstermek istiyorum? Şunun büyük olduğunu göstermek istiyorum. Değil mi? Yani ha.
Evet.
Bir dakika. Na. Ha tamam, bir saniye. Şöyle gidiyorum. Burada hep şaşırıyorum. Ama çözeceğim. Şu şartları silsem olur. Çok enteresan değil. Bir tek P prime'ın toplamının 1 olmasının şart olmadığını, eksik de olsa idare ettiğini hatırlasak yetiyor.
Tamam.
Kendime devam edecek yer açayım. Şimdi diyor ki şu arkadaşı sol tarafa alırsam eşitsizliğin bu tarafına küçük eşittir sıfıra dönüşecek iş.
Tamam.
O zaman yani şöyle yazabiliyorum. PAI log 2 tabanına göre buraya eksi diye gelecek. Yani P prime AI bölü PAI olur burası. Çünkü bu eksilisi logaritmayı ters çevirir. İkisinin de başında PAI olduğu için bu adamlar toplanır. Şey ne olur? Yok. Parantezini alırsın. Ne oldu? Bir dakika.
Logaritmalarını çıkarmak demek tabii onları birbirine bölmek demektir. Dolayısıyla bu olur. İnandın mı?
İnandım. Ben tam adımları şimdi çıkaramadım kafamda ama.
Sen çıkaramadıysan seyredenler de ayvayı yiyecek demektir.
Tamam o zaman adım adım yap.
Yani PAI ne oldu? Paranteze aldım. Log 2 tabanına göre 1 bölü PAI eksi log 2 tabanına göre 1 bölü P prime AI küçük eşit 0.
Tamam.
Logaritmaları çıkartmak demek içlerini birbirine bölmek demektir. Bunun içini bunun içine böleceğim.
Tamam.
Bunu buna bölersem bu üste çıkar.
Altında kaldı. Evet, tamam.
Çarpı log 2 tabanına göre P prime AI bölü PAI küçük eşit 0'ı göstermeye çalışıyoruz hala.
Tamam.
Şimdi log 2 tabanına göre bir şey yerine kendisinden daha büyük bir şeyi substitute edersem ve onun halen sıfırdan küçük olduğunu gösterirsem orijinal olan şey haydi haydi sıfırdan küçüktür.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Yani şunun yerine alıp şu log 2 tabanına göre bir şey, o şu bir şey, onun yerine bu bir şey eksi 1'i çarpı log 2 tabanına göre e'yi substitute edeceğim. Onun sıfırdan küçük eşitliğini göstermiş olursam bunu da göstermiş olacağım zaten. Bu biraz kafa yamultucu bir şeydir. Kendisinden büyük bir şeyi koyup halen sıfırdan küçükse kendisi küçüktür. Küçük bir şey koyman gerekiyormuş gibi geliyor ama değil. O yanlış olur. Bilemezsin o zaman. Substitute ediyorum. Bu diyor ki toplam i PAI çarpı x eksi 1. P prime AI bölü PAI'di buradaki x dediğim, bunu x'le identify ettim şu denklemdeki. Eksi 1. Küçük eşit 0 mı? Bunu gösterirsem yetecek. Ne oldu şimdi? İki tane terim var aslında. Şunu dağıtayım. Güzel şeyler oluyor çünkü onu dağıtınca. İlk terimin çarpımında PAI'ler götürüyor. Bir tanesi şu. Toplam I P prime AI ilk terim. Eksi toplam I bu sefer de bu yok. PAI. Küçük eşit 0. Demin bir tek şunu hatırlamamız lazım dediğim şey neydi? Bu 1'dir veya daha eksiktir. Şu kesin 1. 1 veya daha eksik bir şeyden 1'i çıkartırsan, tabii tahtada olduğum için şu yavşaklığı yapabiliyorum.
Eksi olur.
Bunu da biliyorum zaten. Bundan bir çıkartınca negatiftir. Therefore, this is true. Loglusu haydi haydi sıfırdan küçüktür. Demek ki bu da doğrudur. Gibbs inequality ispatladım. Tamam mı?
Tamam.
Hala bir işe yaramadı diyorsun, değil mi?
Evet.
Tamam. Peki şimdi şu ara tantanaları gene kaldırıyorum. Kraft'a zaten inanmıştık. Gibbs inequality'ye de bir inanalım. Toplam I PAI log 2 tabanına göre 1 bölü PAI küçük eşittir toplam P, hayır, toplam I PAI log 2 tabanına göre 1 bölü P prime AI. Bunlar inandıklarımız sol taraf. Şurayı bir uçuralım. Şimdi ikisini bir araya koyalım. P prime I'nin şartı neydi? Her biri 0 ile 1 arasında olsun. P prime'lar. Ve de toplamları 1'i aşmasın. If I choose. Böyle seçebilir miyim?
Evet. Ama şey toplam işaretini koymayacak mısın?
Hayır. Her biri böyle. Yani i'inci event'in P prime dediğim dağılım, tam olasılık olmayan şey 1 bölü 2 üzeri L'isi olsun diyorum, kod uzunluğu.
Hmm.
Yani her bir event'e bir kod atadım. Onun uzunluğunun 2'nin üzerine koyayım, tersini alayım. Onu seçeyim diyorum her birine.
Tamam.
Yani burada mesela bunlar olayların olasılıklarıydı. Ha, onları uçurmayayım. Ha, diyorum ki bunlara kodlar da vermiş olsaydım, mesela şöyle şeyler vermiş olsaydım. 0 0 0 0 0 1 1 0 ne? 1 1 0 1 1 1 vermiş olsaydım.
Hmm.
Diyorum ki bunun şeyini, P prime'ını 1 bölü 8 seçeyim. Çünkü kod uzunluğu 3. 1 bölü 2 üzeri 3 seçtim.
Tamam.
Bununkini 1 bölü 8. Bununkini 1 bölü 4. Bununkini 1 bölü 8. Bununkini 1 bölü 8 seçtim. Bunu yaptım.
Ama peki P prime A nedir?
Herhangi bu şartları sağlayan sayılar grubu, hiçbir şey değil.
Tamam.
Gibbs inequality'de bu PAI olasılık dağılımıdır. Toplamları 1 eder. Her biri 0-1 arasındadır. P prime'de olasılık gibi bir şeydir. Her biri 0-1 arasındadır. Ama toplamları 1 etmek zorunda değil. Eksikte kalabilir. Bu. Başka hiçbir özelliği yok P prime. Ve o kadar özellikle bunu ispatlamayı başardık.
Tamam.
Tamam. Şimdi diyorum ki bunu bu seçebilirim. Çünkü bunun her biri 0 ile 1 arasında mı? Evet, kod uzunluğu ne olursa olsun. Yani Li büyük eşit 1, küçük sonsuz. Dolayısıyla 1 bölü 2 üzeri Li hep 0 ile 1 arasında. Zaten toplamlarının da en fazla 1 edebileceğini az önce Craft abiyle beraber hallettik.
<laughs> Tamam.
Seçebiliyorum. Seçtim. Koyalım mı şurada yerine ne çıkıyor?
Koyalım.
Toplam PAI log 2 tabanına göre 1 bölü PAI küçük eşittir toplam I PAI. Şimdi P prime AI yerine ne koyuyorum? Şu terimi bir yazayım. Log 2 tabanına göre 1 bölü P prime AI. P prime AI ne? 1 bölü
2 L I.
2 üzeri Li. 1 bölü 2 üzeri Li. Demek ki bunu ters çevireceğim. 1 bölü 1 bölü 2 üzeri Li. Şurası 2 üzeri Li. Log 2 tabanına göre 2 üzeri Li. Bu da bildiğin Li. PAI buraya da Li düştü. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne anlama geldi? What does this mean? Soldaki şey neydi? Bunun anlamı, buna şey diyoruz mesela. Source entropy. Artık entropi kavramını bir yerine sokuşturayım. Diğer şeyle de bir önceki derste öğrendiğimiz şekliyle de bunun adı şu. Average information per symbol. Değil mi? Bunu zaten böyle tanımladık. Bu bir sembol tükürdüğünde öğrendiğim bilgi bununla olasılığıyla çarpıp toplayınca ortalaması oluyor. Okey?
Okey.
Okey. Bu ne? Bu da ortalama. Her bir kodun uzunluğunu kendi olasılığı çarpıp toplarsan kod uzunluğunun ortalamasını bulur.
Ha, evet.
Değil mi? Adamın boyuyla örnek verdi ki al bu da kodun boyu. Bu ne? Average code length.
Tada!
Görüntüde değilsin, <laughs> öyle hareketler yapıyorsun.
Sesim geliyor. Ne dedim? Şimdi kodlamayla ortalama kod uzunluğunu küçültmeye çalışıyoruz ya.
Hmm.
Tamam mı? Şey yaptık ya işte. Neydi ya? Ne coding yaptık? Hamming diyesim geliyor değil o. Hamming code başka.
Huffman.
Huffman coding yaptık. Huffman coding'le hani efficient coding'le kod ortalama uzunluğunu azaltmaya çalışıyoruz. Nereye kadar azaltabilirsin? Çok çok akıllı işler yaparak. This is your lower limit. Yani ortalama information'ın altında bir ortalama kod uzunluğu yapamazsın güzel kardeşim. This is the absolute minimum. Bunun altına inemezsin. O yüzden buna işte source entropy diyorsun. Average information per symbol. Bundan aşağı inmek yok. Anladın mı şimdi neden bear with me? Kraft inequality, Gibbs inequality. Oradan çok önemli bir yere geliyoruz. Yani bir olasılık dağılımı için, şunun için direkt olarak bunu hesaplayabiliyorsun. Sembol başına. Ve artık bunu hesapladığında biliyorsun ki ben nasıl bir kodlama uydurursam uydurayım, ne yaparsan yap, şeyin altına inemezsin. Bunun altına inemezsin ortalama kod uzunluğunda. Ha, bazen tabii hani şunu da çok rahat saturate ediyorsun. Yani işte 0 tükürme olasılığı 1 bölü 2, 1 tükürme olasılığı 1 bölü 2. 0'a 0, 1'e 1 olarak direkt encode edeyim. 1 bit, 1 bit, tamam. Her şey güzel. Tam öyle dağılmadığı zaman işte variable length bilmem ne altına inmez ama. Sana diyor ki şey yani bir yöntemle buna kadar indirebilirsin ama altına inemezsin. Keselim bunu da.